Bir rüya, bir rüya. Bak bunu da bant çekmeden güzel yapabilirsem gerçekten bana helal olsun. Yapabilirsek herkes chat'e helal olsun yazsın, tamam mı? Ben yapıyorum bu işi ya galiba. Muhammed teşekkür ederim. Bir bakın olmuş mu? Burada efekt koyacağım. Az önceki efekti koymak istiyorum. Çünkü efektsiz şu an rahatsız oldum. Neden bilmiyorum. Koyu değil, böyle bir ekran, böyle bir böyle bir görüntü boğuk gibi. O yüzden sinir oldum. Az önceki hangisiydi ki benim efektim? Ha bu. Böyle de çok sarı gibi ama biraz şey olsun istiyorum böyle, anlamadım. Neyse durun. <laughs> Yapalım şunu bir. Helal olsun mu yazıyor herkes? Dur. Chat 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 gitti. Heh. Oo, herkes helal olsun yazdığına göre başarıyoruz, yapıyoruz bu işi yani. Nispet sonraki hayatımda. Elveda maalesef sonraki hayat. Arkadaşlar oldu galiba ya. Dur siyah da ekleyeceğim ona şimdi ben. Oluyor galiba değil mi? Kırmızı ruj sürüp bir görelim mi? Çok istedim şu an kırmızı ruj sürmek. Muhammed teşekkür ederim. Arkadaşlar bir bordo var. Bordo mu? M A C kırmızı rujumu bulmaya çalışıyorum şu an ama yok, bu var. Hangisini? Bordo mu açık mı? Bordo mu sürsem lan? Ama bak bana çok koyu yakışmıyor. Ona göre. Sonra bir de bu e, şeyi silmek çok zor. Çok sıkıntı oluyor bu rujları silmek. Ne için helal olsun <laughs> yazıyorlar yazmış bir chat. Dedim ki ben chat'e ay ya altındaki beyaz far değdirdim biraz.
Hi diye teşekkür ederim. İsmini doğru okuyamadım sanırım. <laughs> Chat'e dedim ki farı güzel yapabilirsem tüm chat helal olsun yazsın. Tamam mı dedim. Tamam dediler. Bordo, bordo mu? Aslında sürmüyorum bordo ne zamandır. Hadi bordo süreyim ya. Hadi tamam tamam bordo sürelim. Açık yazıyorsunuz ama şu an ben merak ettim nasıl olacağını. Daha siyah gölge yapacağız arkadaşlar, bir durun. Şimdi güzel oldu şu an ama. Hadi bakalım nasıl yakışacak. Sürüyorum, tamam mı? Burada biraz parlatıcı vardı. Onu sileyim. Sürüyorum. Özlem teşekkür ederim. Haydi bismillah. Çok şey stres oldum bak şimdi. Ya güzel olmazsa? Ananın yani tövbe estağfurullah. Ay, arkadaşlar ben ne küfür edip duruyorum. Etmeyeceğim artık. Terbiyesiz bir kız oldum ben. Küfür etmeyeceğim. Küfür yok. Yani Ceren Hanım neler yapıyorsun? Çok mu güzel oluyor? Emin misiniz? Emin misiniz buna? Gerçekten. Bir de saçlarımı yaptıktan sonra belki güzel olabilir.
Shawty güneş gibi beni yaktın. Sana taktım, eridim attım. Mami sensiz bıktım usandım. Bunaldım, sensiz bunaldım.
Ay bir dakika, şu kısmını da sürmediğim için şu an komik durdu.
Bakışı bile yeter. Shawty gel benimle eğlen. Beni vuracaksın ileride.
Oluyor sanki ya. Dur bir de hele bir farı bir, fa- bir şeyleri bitirelim.
Yatağımda deli gibi senle. Ebi ebi tanem sana yok bir çarem. Hastayım mami tam
Ay gözlerim. Gözüm aşerdi.
bir tanem. Zayıflar sanki kalem.
Karamel teşekkür ederim.
Sana taktım, eridim attım. Mami sensiz bıktım usandım.
Arkadaşlar çok mu kötü oldum? Gözümü görmeyin. Bunu şu an farı yok. Ay şeytan makyajı yaptım ben. Karamel çok teşekkür ederim. Olur muyuz olay? Sen etmek hiç kolay. Bir bakışalım bence.